Tarihimizdeki en ilginç olaylardan biri bin dokuz yüz elli dokuz İstanbul Sinek Avı olayı. Tarihler bin dokuz yüz elli dokuzu gösterirken İstanbul'da halk enteresan bir olaya teşvik edilmişti. Yıl bin dokuz yüz elli dokuz, yer İstanbul. Nüfusu patlayan şehir bir buçuk milyon civarına ulaşmış, çöplerin sokağa atılmasının normal olduğu yıllar. Hal böyle olunca sıcak bir yazla birlikte iş çığırından çıkmış ve İstanbul insanının tek derdi sinekler oluvermişti. Tabii o zamanlar belli ki pratik zekalı olduğunu düşünen bazı bürokratlar İstanbul'u yönetiyor olacak ki işin en akıl almaz çözümünü bularak bir karar vermişlerdi. Madem sinek nüfusu arttı, bizim de nüfusumuz arttığına göre herkes beş sinek öldürse bu iş huzur içinde son bulur demişlerdi. Evet, ilk duyanlar için kulağa saçma geliyor olabilir. Ancak bu hadise bin dokuz yüz elli dokuz yılının İstanbul'unda gerçekten de yaşanmıştı. Valiliğin genelgesiyle İstanbul halkı belli bir saat diliminde sinek avlamaya davet edilmişti. Tabii bu sinek avlama olayı dönemin İstanbul halkına da saçma gelmiş ve dalga konusu dahi olmuştu. Ancak yine de durumun ciddiyeti sebebiyle ilk sinek avı on yedi Ağustos bin dokuz yüz elli dokuz tarihinde saat on üç ile on dört arası yapılmıştı. Katılım memnuniyet verecek düzeyde olsa da kesin sonuçlar için sinek avının her hafta başı tekrarlanmasına karar verilmişti. O zamanlar sinek avına iş yoğunluğu sebebiyle bazı esnaflar katılamıyordu. Ancak satış yapamayan ve müşterisi olmayan esnaflar sinek avına dahil oluyorlardı. Sinekle verilen bu savaşın ne zaman bittiği ve gerçekten de işe yarayıp yaramadığına dair maalesef kesin bir bilgi mevcut değil. Bu olayın bilinen tek faydası müşterisi olmayan esnaflar için kullandığımız sinek avlamak diye Türkçemize güzel bir deyim kazandırdığı.